Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ev yapımı granola yapıyorum. Ev yapımı granola besin değeri çok yüksek olan, tok tutan, sindirim sistemini düzenleyen, abur cubur yeme isteğini kesen bir kahvaltılık alternatifidir. Aslında kahvaltılık alternatifi diye sınırlandırmak istemiyorum. Gün içerisinde süt ve yoğurtla tüketildiğinde bir nevi atıştırmalık ara öğün olarak geçmektedir. Hemen malzemelerime geçiyorum. bir buçuk su bardağı yulaf ezmesi. Evimde olan kuru yemişlerden birer avuç koydum. üç çeşit kuru yemiş var burada. Burada da bir çay bardağı sıvı yağına bir çay kaşığı tarçın ve iki çorba kaşığı bal koydum. Şimdi bunların üçünü karıştıracağım. Yapımı çok basit. İlk olarak yağımı yulaf kepeğimin içine döküyorum. Ve her yeri ıslanana kadar karıştırıyorum. Şimdi kuru yemişlerimi koyuyorum. Ben size en basit şeklini yaptım. Siz evinizde Hindistan cevizi yağı vardır, fındık ezmesi vardır, pekmez vardır. Bal yerine pekmez ya da bal ve pekmez ikisini birlikte koyabilirsiniz. Yapımı hazır. Granolamı yağlı kağıt serdiğim tepsiye aynı eşitlikte olacak şekilde yayıyorum. yüz elli derecede önceden ısıtılmış fırında yaklaşık otuz beş kırk dakika pişireceğim. Her on beş dakikada bir gidip altını üstüne getirip kızarmayan yerlerini ön tarafına çıkaracağım. Piştikten sonra taze meyveler ve yoğurt ile servis edeceğim. Piştikten sonra görüşürüz. Granolam hazır. Porsiyonladım. kırk dakikada pişti yulaflarım. Altında süzme yoğurt var. Üzerine de taze meyvelerle taçlandırdım. Granola fırından ilk çıktığı zaman yumuşak bir yapıda oluyor. Bu size aldanmasın. Renginin bu renge dönmüş olması yeterli. Daha sonra soğudukça sertleşecek. Afiyet olsun. Buraya kadar gelmişken abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.